Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir teknik analiz videosuyla daha birlikteyiz. Bugün bahsetmiş olacağımız konular, dün itibariyle Bitcoin tarafında tekrardan bir düşüş gördük. Bunların detayları hakkında konuşacağız. Isı haritalarında son durumlar neler? Hangi seviyelerde bizim için alıcı ve satıcı baskınlığı yoğun? Bunların detaylarına bakmış olacağız. Ardından Bitcoin tarafında son durumlar neler? Bunu değerlendirmiş olacağız, olacağız teknik kısımda. Aynı şekilde Ethereum tarafında ve dominans tarafında ve genel olarak altcoin'lerde son durumlar neler? Hepsini detaylıca değinmiş olacağız ve piyasaya yeniden bir yön vermiş olacağız. Videoya geçmeden önce video like, yorum atarak, kanalda abone olarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında N F T kanalımızın linkini ve Twitter hesabımın linkini bulabilirsiniz. Oralara giderek de bizleri takip edebilirsiniz ve aynı şekilde abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak katıla özel Telegram grubumuza gelebilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden videoya geçelim. Arkadaşlar Bitcoin tarafında ne diyorduk? Yaklaşık iki üç gündür sizlere uyarıyordum bu bölgelerden aşağı yönlü bir hareket tekrardan görebiliriz diye. Ve açıkçası Bitcoin tarafında otuz yedi bin, e, dolar seviyelerine doğru tekrardan bir geri çekilme gördük. otuz dokuz bin dolar seviyelerinden doğru. Şimdi ne demiştik? Bizim için kırk bin kırk bir bin dolar seviyesinin, e, satıcılarla yoğun bir bölge olduğunu ve fiyatın açıkçası o bölgelerden tekrardan bir aşağı yönlü hareket gösterme eğiliminde olabileceği hakkında sizlerle konuşmuştuk. Peki şu an bize, e, buradaki ısı haritaları ne gösteriyor? Yani hangi seviyelerde Bitcoin tarafında alıcılar yoğun, satıcılar yoğun? Bakın arkadaşlar, aşağı yönlü hareketlerde bizim için şu anlık en önemli destek bölgesinde açıkçası ben otuz dört bin dolar bölgesiyle otuz beş bin dolar bölgesi olduğunu düşünüyorum. Yani bu bölge bizim için Bitcoin tarafında önemli bir destek halinde çalışacaktır. Olası aşağı yönlü hareketlerde alıcıların, e, açıkçası bu bölgede, e, arttığını görüyorum ben kendi adıma. Aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde de gördüğünüz gibi yani bu artıyor gittikçe ama zamanla kırk bir bin dolar seviyesiyle kırk bin dolar seviyesi açıkçası Bitcoin tarafında, e, önemli bir direnç bölgesi halinde çalışmaya devam edecek. O yüzden biz kırk bir bin dolar seviyesinin yukarı yönlü kırılımını göremeden bu bizim için tekrardan, e, kırk dört bin dolar seviyelerine doğru gidebileceğimiz anlamına gelmez. Yani biz tekrardan bir kırk dört bin dolar denemesi yapmak istiyorsak Bitcoin tarafında bence açıkçası bir kırk bir bin dolar seviyesinin üzerine atılım lazım diye düşünüyorum. Bu şekilde bir atılım gelirse eğer, e, bu bizim için tekrardan, e, güzel bir hareket olur. Aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde de bence Bitcoin tarafında şu anlık bir otuz beş bin veya otuz dört bin dolar seviyesinin, e, açıkçası aşağı yönlü kaybedilişini görmememiz lazım. Yani bu şekilde bir kayıp görürsek E, bu bizim için tekrardan Bitcoin'in e, yeniden bir dip arayışına girebileceğini gösterir. Eğer otuz dört bin dolar seviyesiyle otuz beş bin dolar seviyesini Bitcoin tarafında aşağı yönlü kaybedersek. O yüzden bu dediklerimi e, stratejinize ek bir fikir olarak alabilirsiniz diye düşünüyorum. İşinize çok yarayacaktır diye düşünüyorum. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Bitcoin tarafında teknik kısımda son durumlar neler, bir de ona bakmış olalım. Arkadaşlar, Bitcoin tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız teknik kısımda dün itibariyle zaten sizlere uyarmıştım ve ondan önceki gün otuz sekiz bin iki yüz dolar seviyesine olur da aşağı yönlü kaybedersek Bitcoin tarafında bu bizim için tekrardan bir geri çekilme yaşayabileceğimiz anlamına gelir diye sizlere uyarmıştım. Ve gördüğünüz gibi şu an Bitcoin şu bölgeyi gece saatlerinde kırarak otuz sekiz bin iki yüz dolar seviyesini gece saatlerinde kırarak bu, e, yaklaşık şu şekilde söylemem lazım otuz yedi bin dolar seviyelerine doğru geriledi ve açıkçası o bölgeden şu anlık otuz sekiz bin iki yüz dolar seviyesine doğru bir tepki yükselişi görüyoruz. Biz Bitcoin tarafında tekrardan yükseliş yönlü bir hareket istiyorsak, yani açıkçası bence şu bölgenin yukarı yönlü kırılımını görmek lazım. Burası neresi diye soracak olursanız bana E, şu şekilde söylemem lazım sizlere, kırk bin yüz kırk beş dolar bandının e, açıkçası Bitcoin tarafında teknik kısımda yukarı yönlü atılımı e, bizim için alıcıların baskısının arttığını gösterebilir. Fakat aşağı yönlü hareketlerde tekrar ve tekrar söylemek istiyorum. Isı haritalarından gördüğümüz kadarıyla da bizim için önemli destek bölgesinin e, otuz altı bin yüz seksen iki dolar bölgesiyle otuz beş bin beş yüz doksan üç dolar bölgesi olduğunu unutmayalım. Yani bu bölgenin açıkçası Bitcoin tarafında tekrardan aşağı yönlü kırılımını görürsek, şu şekilde hareketler yaparsak Bitcoin tarafında bu bizim için tekrardan bir otuz üç bin dolar seviyesiyle otuz bin dolar seviyesine doğru tekrardan bir hareket edeceğimiz anlamına gelir. Ve Bitcoin'in açıkçası o bölgelerde bir dip yapma potansiyeli mevcuttur diye düşünüyorum ben. O yüzden burada benim de yaptığım strateji ne diye soracak olursanız Bitcoin'i şu an majör desteklerinden, yani önemli bölgelerinden açıkçası bakiyemin küçük yüzdelik kısımlarıyla uzun vade portföyüme ekliyorum. E, tabii ki de bunu yapmak zorunda değilsiniz. Hani hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi vermiyorum bu videoda ama e, bunlar benim kendi düşüncem. E, kesinlikle uygulamak zorunda değilsiniz. O yüzden dediğim gibi bu verdiğim seviyeleri Bitcoin tarafında çok yakından e, takip etmek lazım diye düşünüyorum. Bunlar sizin işinize çok yarayacaktır. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Ethereum tarafında son durumlar neler, buna değinmiş olalım. Arkadaşlar, Ethereum tarafına baktığımızda Ethereum'da açıkçası yeşil bölgenin kaybedilmesiyle birlikte turuncu bölgenin bizim için önemli bir destek haline çalışabileceğini sizlere söylemiştim. iki bin beş yüz altmış beş dolar seviyesiyle şu şekilde söylemem lazım iki bin altı yüz on beş dolar seviyesinin Ethereum tarafında bizler için önemli bir destek bölgesi haline çalışabileceğini söylemiştim. Şimdi yukarı yönlü hareketlerde biz Ethereum tarafında tekrardan bir yükseliş istiyorsak bence en azından şu bölgenin üzerine atılım lazım. Yani burası neresi? iki bin sekiz yüz yetmiş dört dolar seviyesiyle iki bin dokuz yüz dolar bandı. Yani kabaca biz Ethereum tarafında tekrardan bir rahatlama istiyorsak bence açıkçası iki bin dokuz yüz dolar seviyesinin üzerine bir atılım lazım diye düşünüyorum. Zaten buradaki çizdiğimiz gri bölgeye doğru bir iğne atışı gerçekleştirdi Ve açıkçası bu bölgeden şu anlık tekrardan bir aşağı yönlü hareket gördüğümüzü görüyoruz. Peki şu şekilde söylemem lazım. Ethereum'un hangi desteği kaybetmemesi lazım e, diye soracak olursanız bana, açıkçası şu an e, gördüğüm kadarıyla iki bin üç yüz dolar seviyesiyle iki bin dört yüz dolar seviyesinin bizim için çok önemli bir destek bölgesi olduğunu ve açıkçası bu bölgenin aşağı yönlü kırılımını görmek bizler için hoş olmayabilir. O yüzden dediğim gibi aşağı yönlü hareketlerde iki bin üç yüz dolar seviyesiyle iki bin dört yüz dolar seviyesinin kaybını görmemek lazım. Bu şekilde bir kayıp görürsek bu bizim için tekrardan Ethereum'un şu şekilde söylemem lazım, daha dip bölgelere doğru iki bin dolar seviyelerine doğru açıkçası geri çekilebileceğini gösterir. O yüzden dediğim gibi o bölgeleri yakından takip etmekte fayda var diye düşünüyorum ben kendi adıma. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak altcoin'lerde son durumlar neler, buna bakmış olalım. Arkadaşlar genel olarak altcoin'ler tarafında bu kırmızı bölgenin bizim için çok önemli olduğunu ve bu bölgede Total iki tarafında, yani genel olarak altcoin'lerin endeksine baktığımızda bir red yeme ihtimali hakkında konuşmuştuk ve şu an gördüğünüz gibi açıkçası bu bölgeden aşağı yönlü bir hareket görüyoruz Total iki tarafında. Yani biz altcoin'lerin gerçekten rahatlamasını istiyorsak bence şu bölgenin üzerine doğru bir atılım lazım. Yani bir nokta iki yüz elli iki puan seviyesinin üzerine doğru açıkçası Total iki tarafında bir atılım lazım diye düşünüyorum. Eğer bu şekilde bir atılım görebilirsek Total iki tarafında bu bizim için tekrardan altcoin'lerin rahatlayabileceği anlamına gelir. Olur da Total iki grafiğinde şuradaki mavi çizgimizin üzerine, yani bir nokta iki yüz elli iki puan seviyesinin üzerine doğru bir atılım gerçekleştirebilirsek. Aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde bizim için çok önemli destek bölgesi haline çalışacak bölge sekiz yüz seksen puan bölgesiyle sekiz yüz on altı puan seviyesi. Yani açıkçası bu yeşil bölgenin e, Total iki tarafında aşağı yönlü kaybını görmemek lazım. Olur da bu bölgenin aşağı yönlü kaybını görürsek bu genel olarak bizler için altcoin'lerden bir para çıkışı demek olur. O yüzden aşağı yönlü hareketlerde bu yeşil bölgeyi yakından takip etmek lazım diye düşünüyorum ben kendi adıma. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak dominans tarafında son durumlar neler, buna bakmış olalım. Arkadaşlar dominans tarafına baktığımızda dominansın açıkçası hala yatay ilerlediğini görüyoruz. Eğer dominans tarafında buradaki mor bölgeyi çok önemsiyorduk. Bildiğiniz gibi bu mor bölgenin üzerine doğru bir atılım gelirse bu bizim için genel olarak altcoin'lerin bir baskınlığının azaldığını ve Bitcoin'in açıkçası baskınlığının arttığını gösterebilir. Nere üzerinde diye soracak olursanız bana şu bölge arkadaşlar, bakın tekrardan söylüyorum, kırk üç nokta kırk üç puan seviyesinin üzerine bir atılım görürsek dominans tarafında bu bizim için Bitcoin'in baskınlığının arttığını gösterir. Aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde şu bölgenin kaybını görmememiz lazım. Yani kırk bir nokta kırk sekiz puan seviyesinin açıkçası aşağı yönlü kaybını e, görmemek lazım diye düşünüyorum. Bu bölgenin aşağı yönlü kaybını görürsek Bu genel olarak Bitcoin'e bir tehlike arz edebilir diye düşünüyorum. E, baskınlık tarafından bakacak olursak. O yüzden bu verdiğim iki seviyeyi yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Evet, bugünlük bu kadardı. Herkese tekrardan e, hayırlı günler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olarak, video like, yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında N F T kanalımızın linkini ve Twitter hesabımın linkini bulabilirsiniz. Oralara giderek de bizleri takip edebilirsiniz ve aynı şekilde abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak katıla özel Telegram grubumuza gelebilirsiniz. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Görüşmek üzere. Bay bay.
Evet, hepinize yeniden.